Herkese selamlar arkadaşlar. Şanlı Tuning YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü aracımız Volkswagen Scirocco. Aracımıza araba uygulaması gerçekleştireceğiz. Kısaca şöyle anlatayım. Ön tamponumuz değişiyor, ön panjurumuz değişiyor, yan başlar ilave geliyor, arka tamponumuz değişiyor arkadaşlar. Mükemmel bir renk. Scirocco'da gerçekten beğendiğimiz bir renk. Tamponları taktıktan sonra daha güzel olacak. Videoyu izlemeden önce arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen rica ediyorum. <laughs> Rica ediyorum.
Allah rızası için.
Allah rızası için. O zaman montaja başlayalım.
Yanmıyor mu?
Tamam ya, bozulmuş.
Evet, o sesi duyduk. Allah'ın izniyle başlıyoruz.
Aynen. Kazası belası olacak inşallah. Şarjımız bozuktu, şarjı yaptım. Yaptım da ama.
Şey yapmıyordu değil mi? Sıkıyordu ama sökmüyordu.
Sökmüyordu aynen. Şu pimi bozuktu. Ben yaptım.
Abi insan sen de mi
yirmi dört orada şeyde.
Serhat'ta mı?
Vidaları söktükten sonra abi oradan çekince geliyor değil mi?
Aynen, zaten şurada bir tane vidası var. Ondan sonra tırnaklar tutuyor. Şöyle dört tane tırnağı var. Bir tane vida. Bu yanda da davlumbazı vidaları var. Onları söktükten sonra tamponu alabiliyoruz.
Sen de mi abi Recep?
Recep'siz sökmeye çalışıyordu.
Söktüm o bir tanesi.
Delikanlı. Genç adam oğlum. Yapar.
Yapar yapar. <laughs>
Biz yaşlandık.
Abi Volkswagen logosu ile R logosu nerede abi bu araba?
Bilgisayar çıkmamış abi.
Bilmiyorum abi. Şeyden çıkmadı. Ona bir baksana.
Bunda şey olmuyor ki oğlum. Amblem olmuyor ki bunda. Allah geçti işte ha.
Tamponumuzu taktık Şaban abi.
Tampon taktık.
Aynen kanka, vidalarımız kaldı.
Şimdi vidalarını oturtturayım. Ayar yapıp vidalarını da sıkacağız.
Ne yapıyorsun Ahmet abi?
Ustaları izliyorum.
Ustaları mı izliyorsun?
Evet.
Nasıl güzel yapıyorlar mı?
On numara.
Evet Serhat, Insignia aracımız geldi. Şimdi bunu ne yapacağız?
İç ambiyans yapacağız kanka. Şeyini sökme.
İç ambiyans uygulamamız başlasın.
Aynen öyle.
Hangi elektriğini ölçüyoruz? Elektrik bağlantısını yapacağız ya.
Kapılardan mı elektrik alıyoruz abi?
Tabii mecbur kapıda led olacağı için kapıda kapıdaki ledin beynine elektrik vermemiz gerekiyor. Onun için elektriğini ölçüyor şu an. Elektriği nereden alabiliriz diye. Ama bu taraftaki torpido aydınlatmasını döşüyor. Şu an montajını yapıyorum. Az kaldı araba bitmesine. Kapıları falan hazırladık. Elektrik tesisatını da çektik. Bir tek bu tarafın ledini yapıştırması kaldı. Ondan sonra ayak altlarını montajını yapacağım. Ondan sonra aracımız bitmiş oldu.
Telefondan da değişebiliyor böyle.
Aynen öyle. İstediğim rengi yapabiliyorum. Renk kaydetme de var. Renk tonu buradan değişebiliyor.
Ne yapıyoruz abi şimdi?
Kanka bu şimdi orijinali çift egzoz olduğu için ağır tampona uymuyor. Ee, buradan sağdan soldan birer tek çıkışı olarak olacak araba. Onun için egzozcuya gidene kadar egzozu aşağı salıyoruz. Egzoz kesilme, kesip işlem yapılana kadar. Yoksa burada tampon montajını yapamıyoruz.
Plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. Yeah. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan.
Evet arkadaşlar, Scirocco aracımızın arabadaki uygulamasını bitirdik. Aracımız yepyeni yüzüyle karşınızdadır. Videonun başında söylediğim gibi yaptığımız uygulamalar: ön tamponu değiştirdik, ön panjurumuz değişti, yan maşkaller ilave olarak geldi, arka tamponumuz değişti. Bu şekilde araç yepyeni yüzüyle karşınızdadır. Müşterimize şimdiden hayırlısı olması dileğiyle. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Look back ever again. You can't stop what's moving.